Merhabalar. Tekrar yeni bir videomla karşınızdayım. Dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınında Türkiye'de ilk vakanın görülmesinin üzerinden bir sene geçti. Böyle zorlu bir dönemde bile muhalefet, millete ve devlete ayak bağı olmaya çalışmaktan vazgeçmedi. Yalanlarla, iftiralarla ve provokasyonlarla milleti kışkırtmaya çalıştılar. Devletimizi aciz göstermek için ellerinden geleni yaptılar. Milletin sağlığı söz konusuyken bile algı operasyonlarını sürdürdüler. Saçmalıklarıyla alay konusu oldular. Buna rağmen Kemal Kılıçdaroğlu geçtiğimiz günlerde çıkıp utanmadan C H P olmasa salgın sürecinde Türkiye'de kaos çıkardı dedi. Salgınla mücadele sırasında C H P'nin neler yaptığını, daha doğrusu nasıl saçmaladığını bir hatırlayalım. Mesela C H P'nin işsiz, şovmen ve vizyonsuz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu. Türkiye'de görülen ilk vakalar sonrası kameralar karşısına geçip dezenfektan tarifi verdi.
Noktada bir hatırlatma yapalım. Tabii herkesin elinde e, dezenfekte suyu yok ama e, bir litre suya e, bir yemek kaşığı çamaşır suyu kattığınızda aslında dezenfektanı elde ediyorsunuz. Suyun içinde yaklaşık e, yarım, e, yarım saat e, durmasını e, sağlıyorsunuz. Ayrı bir poşete koyarak e, evsel atık çöpümüzün içine e, atabilirsiniz.
Mesela Kemal Kılıçdaroğlu çıkıp koronavirüsle nasıl mücadele edilmesi gerektiğini şöyle açıkladı. Salgınla mücadele çok basit. Yapmanız gereken iki şey var. Virüsün insanlara bulaşmasını engelleyeceksiniz. Bulaşanları da tedavi edeceksiniz diyerek müthiş zekasını konuşturdu.
Akılcı, mantıklı yöntemlerle çözmüş olursunuz. Bir salgın var mı? Evet var. Dünyada var mı? Evet var. Nasıl çözülecek bu? Nasıl mücadele edeceğiz? Yine akılla, yine mantıkla, yine stratejiyle. Nedir? İki ayaklı. Birincisine önce bulaşmayı engelleyeceksin. Bunun önlemlerini alacaksın. Yani Covid on dokuz mikrobunun, koronavirüs mikrobunun bulaşmasını engelleyecek önlemleri alacaksın. Akıl var, mantık var. İkincisi ne? İkinci konu, eğer hastalık bulaştıysa bütün önlemlere rağmen onu tedavi edeceksin. Bu kadar basit. Dünya bunu yapıyor. Biz başlangıç...
Yine Kemal Kılıçdaroğlu, oyun oynanamayan kahvehaneler için her elde yeni deste kağıt açılsın gibi beyin yakan bir tavsiyede bulundu.
Kahveler açık. Güzel. Ama kağıt oynamak yasak.
E vatandaş kahveye niye gitsin o zaman? Oysa önlem alabilirsiniz. Dersiniz ki her oyunda sıfır yeni kağıt açacaksınız. Bitti, bu kadar basit. Ama bu düşünülmüyor bile. Akıllarına bile.
Mesela Adana Sahra Hastanesi. C H P'li yetkililer övgüyle ve kasıla kasıla duyurdu.
Ama Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sahra Hastanesi'ni Amerika'daki, İngiltere'deki, Kanada'daki örnekleri gibi açıyor ve gerektiği şekilde kullanabilmeniz için hizmete açar hale getiriyor ama siz onu eleştirmekten geri
Herkes şaşırdı. C H P ilk defa gerçek bir icraat mı yaptı diye. Sonra bir ortaya çıktı ki ortada hastane falan yok. Tabii yine rezil, kepaze oldular.
Ve gördüğünüz gibi tam teşekküllü bir hastanede olduğu gibi e, E K G cihazı, efendim söyleyeyim.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu biz dedi iki günde hastane yaptık dedi. İşte hastaneyi şu an beraber geziyoruz. İçleri boş, bölünmüş ve buna hastane deniyor.
Şehir hastanesinin yolunu yapmayı reddeden C H P, maskeli heykel dikip salgınla mücadele ediyoruz dedi. Hele bir solunum cihazı denemeleri vardı ki evlere şenlik. Olmayan Adana Sahra Hastanesi'nden farksızdı. Muhalefetin zekasına, vizyonuna ve insafına muhtaç kalsaydık ülke ve millet olarak yanmıştık. Cumhurbaşkanımız şehir hastaneleri benim rüyam derken C H P ve ortakları gereksiz diyerek karşı çıkıyordu.
Bunların hiçbirisi vatansever değil. Hiçbirisi. Daha önce ben bu şehir hastanelerini ben, arkadaşlarım hep biz eleştirdik.
Şehir hastanelerinin salgınla mücadelede nasıl hayati rol oynadığını hep beraber gördük. Salgının dünyayı sardığı ve ülkelerin hastane yatağı krizi yaşadığı iki bin yirmi yılında bile sekizi şehir hastanesi olmak üzere toplam yirmi beş hastane açıldı. Yine dünyada büyük bir solunum cihazı krizi yaşanırken yerli solunum cihazımızı üretip seri üretime geçtik. Dünyadan sipariş yağdı ve ihraç etmeye başladık. Tedavi ücretsiz, ilaç ücretsiz, aşı ücretsiz. Dünyayı kasıp kavuran salgını geçelim. Eskiden sıradan bir günde bile vatandaşlarını sağlık konusunda süründüren bir Türkiye vardı. AK Parti ile çağ atladık. Vizyonuyla ve sosyal devlet anlayışıyla Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan her alanda olduğu gibi sağlık alanında da devrim yaptı. Vizyonu maskeli heykel dikmek ve kahvehanelerde her elde yeni deste kağıt açtırmak olanlar bu müthiş devrimi küçümsüyor. Çapsız, vizyonsuz, çağdışı ve insana gram değer vermeyen bu muhalefet salgın döneminde ülkeyi yönetmediği için çok şanslıyız.
Aslında kaos C H P ve ortakları iktidarda olsaydı yaşanırdı. Allah ülkemizi ve milletimizi korudu. Yoksa ilaç niyetine heykel, olmayan hastanede tedavi ve ana sınıfı öğrencisinin ev ödevi düzeyindeki solunum cihazı düşecekti payımıza. Felaketin eşiğinden döndük. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.